Serbest vuruşu Adana Demirspor kullanacak dedi Volkan Bayarslan. Artun. Artun. Beykan. Artun bir kez daha. Artun'un pası ve Oğuzhan. Özgürcan topla buluştu. Özgürcan. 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 Özgürcan ve top ağlara gidiyor, gol. Artun golü atan isim ve Adana Demirspor 1-0 üstünlük sağlıyor. Karşılaşmanın 70. dakikası. Tribünler ayakta. Adana Demirspor ayakta ve Adana Demirspor 70 dakika beklediği golü Artun'la buluyor. Golü atan Artun ama ekranlardaki Özgürcan'ın payı çok ama çok büyük bu golde. İşte pozisyon. Özgürcan savunmanın gerisine çok iyi sarkıyor. Ve hep bu tür toplar kullandı. Merkezde oynamasına rağmen sürekli kanatlara çıkarak arkadaşlarına pozisyonlar hazırladı ve Artun az önce oyuna girmişti Artun. 60. dakikada oyuna girdi. 10 dakika.